Hadi.
Hele buna bir say da.
Al sen bir say, sonra da ben sayayım. Sen bir say, sonra da ben sayayım. Haydi. Sen bir say, sonra da ben sayacağım.
Saydım ben işte.
Tamam, sen bir daha bir say. Say say hadi.
Ah, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aha. Hadi otuz, otuz bir, otuz iki, otuz. Allah bu lafı ben ama sarıldım ha. Şimdi bu taraf sarıldı. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Biraz fazla. Allah. Şey. Ulan ben şaşırdım lan. Şey, kadın. Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Ha, o sanki bu. Allah ya say. Ne say. Valla. Vallahi, valla gülecek ya. Gülecek tam gülecek ya.
Gülecek işe mi?
Gülecek ya.
He.
On
He he. Say say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Al dört lira fazla. Lan dört lira fazla ver ona.
Baştan başla, baştan. Bir daha baştan al bakayım.
Allah Allah. Bir bana.
He.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz. Allah ya o zaman. Allah ya bak. La Kastanı basıldı. Basıldı kastanı. Hadi Emine saydı tamam hepsi otuz. Otuz üç otuz üç.
He, ben de saydım otuz üç otuz üç.
Sen edemiyorsun.
He.
Ben Allah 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 tavsiye sandım ha.
Hele bir daha say bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz üç. Ha, iki, iki tane, iki tane. İki var. Allah Allah.
Hadi otuz üçe tamamlayacağız onu.
Evet.
otuz üçte bitireceğiz onu.
Bu iki tane kaldı, iki tane kaldı.
Bir daha say bakayım otuz üç olacak mı?
Allah Allah. Ben bilemiyorum. Ne bu tabii. Buradan sonra böyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yine burada yine birden fazla. yirmi dokuz, otuz, ha, bu tamamdı. Tamam, Allah. Adam. Tamam olur. Bir de buraya, buraya, burası değil mi? Ya, tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Allah Allah. Tövbe yarabbim. Lan valla valla patlayacağım da. Buraya. La bu ne iş lan? Allah. Birer birer sayarım da. Allah ya. Ah. Yine bir daha.
Bir de öbür tarafından say.
Bir tarafında sayayım da başla dur. Ah, ah şimdi ah. Ah şimdi buraya, aha başı da. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, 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 yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, ve otuz bir, otuz, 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 lan, lan ne oluyor bu? Lan biraz biraz sayamıyor. Allah Allah. Elimde kaçıyor. Nasıl oluyor bu lan?
Bak gel bir de beraber sayak gel.
He?
Bak bir de beraber sayak bak.
Yes.
Bak.
Ha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Ha. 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 Tamam. Evet, tamam. Tamam. Tamam.
Gel şimdi öbürlerini de sayalım.
Ha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ha. Ha. Allah tamam. Allah yarabbim.
<coughs>
Deli olsam ben de. Ne bu?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ha. Allah Allah. Tövbe yarabbim. Allah koyla koyla. Bu yani şeytanı karışır. Nedir o ben anlamıyorum ya.
<laughs> Al hadi. Öyle bir daha say, bir daha. <laughs> Bir daha say, bir daha hadi.
Ya bak ha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, ee, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Nasıl olur ne ne güzel var ben ne diyeyim. Saçını başa.
Bir sayıyorsun,
E?
üç sayana kadar bir tane geçiyorsun.
Öyle miydi?
He?
Şimdi nasıl edeceğim nasıl?
Bazen iki tane, iki tane sayıyorsun, bir tane geçiyorsun.
Öyle mi?
He.
Ha.
Birer birer saymıyorsun ki.
Ha.
Bir, iki, bir, iki diyorsun, bir tane geçiyorsun. Üç, dört diyorsun, bir tane geçiyorsun. Beş, he.
Öyle mi? Ha, dur dur bana. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Şimdi buradan ya otuz. Şimdi dörtte kaldı. Otuz.
Ya dede.
Şimdi ben ne?
Bak.
He.
Bir tane bu tarafa attıktan sonra bir de.
Ha.
He.
Dur bak.
Bir tane at bir de.
Ha.
Öbürünü atmadan iki deme.
Ha.
Bak tut.
Dur, ha. Dur.
Bak bir tane attın bir.
Ha.
Bir tane daha attın iki.
Ha.
Sen atmadan sayıyorsun.
Ha.
He.
Ha. Bak, dur bak şimdi. Bak, ana oğlu olan başına. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yavaş yavaş. Karıştırdım karıştırdım. Baştan al.
Ha.
Yavaş yavaş say.
Ha, tamam, dur şimdi. Allah Allah Allah. Ha, şimdi baştan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Otuz. Ne?
<laughs>
Allah. Allah Allah.
Oldu mu şimdi?
He?
Oldu mu şimdi?
Ha, tamam.
He.
Bir bak şimdi. Buraya bir,
Tesbihleri hep fazla çekmişsin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ha. Peki. Ha.
Bir.
Gene <laughs> fazla saydın gene fazla. Fazla saydın.
Nasıl?
Fazla saydın gene.
Ve
Tut. He. Bir daha başla yavaş yavaş.
tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ya. Vallahi ben sana, ben sana Vallahi, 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 vallahi. La birer bir sayla da şeytan karışıyor.
Acele işe şeytan karışır. Acele işe.
Ha.
He, acele ediyorsun.
Onu sen işte.
He, acele ediyorsun.
Demek mi?
Birer birer atlamıyorsun ki.
Allah Allah Allah.
Üç sayıyorsun bir tane atlıyorsun. Üç sayıyorsun bir tane atlıyorsun.
Allah Allah.
<clears throat>
Allah Allah. Hadi başın necə səzin düşündüm. Ah. Bir, iki, dört. Bismillah, bir, Bismillah şaşmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan kaçırdı bak. Namuslu yapma kaç yani. Şeytan seni bilmez yerini patlamış, karlar karşılıyor patlamış.
He.
Kadın söyleyeyim.
He.
Kitapta okudum. Hoca dedi, kitapta okudum. Hoca dedi. Dedi, kadın söyledim patlamış. Kadın da beni söylüyor. Beni bilmez niye değil.
He.
Ya. Erkeği bilmez yerine söyleyeyim, onda patlamış.
He.
Ben bilmem yerine.
He.
Şimdi bana baksa saysa yine demek benim kapısı yok.
Nereyi bilmiyormuş şeytan?
E?
Şeytan bilmediği yer neresiymiş?
Şeytan ben bilmez yeri var mı?
He.
Ama işte bilmez yerini söyledim mi?
He.
Dedim ya ben bilmem yer ki, nereye ki? Karı söyledi mi? Karı, kadın sözcüsü o da patlamış.
He.
Ya.
Kadın ne diye sövürmüş?
Kadınlar cennet sözü, şeytan sözüymüş.
He.
Demiş ki sen şeytanı bilmez yerini sikeyim. Demiş karı. Ve karı haline demiş ben sözcü.
Allah Allah. E ben de şimdi Allah Allah diyor. Dur bak şey abi bakalım Allah Allah Allah. Aha, aha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Gel. Allah Allah. Ya Rabbi sen bilsen ya Rabbi sen.
Haydi kalk kalk dede haydi.
He?
Haydi kalk haydi.
Ramazan böyle bir dakika.
Tamam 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 hadi yeter. Sabaha kadar saysan o şey olacak.
La şeytan ben ortada sana.
Şeytan seni aldatır.
Allah. Eee sen ayaklan la inşallah ben benimle çalışmış ne bileyim ya.